Herkese merhaba. Kafa Sesi Podcast'a hoş geldiniz. Ben de tekrardan hoş geldim. Yani 8 ay oldu. Bunu az önce bölümü kaydetmeye başlamadan önce hesapladım. Son bölümü 16 Şubat'ta kaydetmişim, yayınlamışım. Ve bugün 19 Ekim. Dolayısıyla gerçekten tam anlamıyla koca bir 8 ay. Yani neredeyse <laughs> bir yıl diyeceğim. Çünkü ne farkı var? Şubat'ta kaydetmişim ve yayınlamışım en son bölümü ve yani mevsimler, günler, aylar, yıllar <laughs> neredeyse geçti. Aslında birazcık da zaten bu geçen vakit, yani geri gelmemin ilk bölümü gibi düşünüyorum. Bu geçen vakitin benim için neler değiştirdiğini, neler kazandığımı, neden belki de ara vermek de demek istemiyorum. Niyetim ara vermek değildi çünkü. Ya ben 16 Şubat'ta bölümü yüklerken ne bileyim hani birazcık aksar, 1-2 hafta gecikir falan diye düşünüyordum. Niyetim böyle bir arayı vermek değildi hiçbir zaman. Ama oldu da yani. Bu bir ara oldu sonuçta. Bu hale geldi. Ve yani yol üstünde hani aklıma gelmedi değil. Tabii ki çok geldi. Ya da yani suçlu hissetmedim değil. Kesinlikle suçlu hissettiğim vakitler de oldu ama bu benim kendime yüklediğim bir baskıdan ötürü aslında hissettiğim bir şeydi. Yoksa hani kimse bana, tabii ki soranlar oldu bu arada. Ama kimse bana hani niye bunu kaydetmiyorsun, hadi yani falan gibi demedi bir şeyler. Ben daha çok kendime <laughs> söyledim bunları. Benim bir şeylere başlamak için zaten yani bu podcast'te konuştuğumuz en büyük konulardan birisi bir şeylere başlamak, mükemmeliyetçilik ve yaratıcılık üzerine oluyor. Ve ben de kendimi aslında her hafta bölüm kaydederek gerçekten bir yerlere getirip hani belli başlı şeyler hakkındaki fikirlerimi aslında kalıplara oturtmak demiyorum çünkü her zaman her şey değişebilir ama belli başlı şeyler hakkında nasıl düşündüğümü sesli bir şekilde söylediğimde ve kendimi duyduğumda tekrar tekrar kendimle ilgili ve işte yani davranışlarımla, düşüncelerimle ilgili belli başlı fikirleri oturtmam kafamda çok daha yardımcı oluyordu bana. Ve belki de bu 8 ayda yapamadığım dışa vurumlardan ötürü hani bir yerde sonuçta benim bu bölümü tekrardan kaydedeceğim, tekrardan bölüm yayınlamaya başlamak isteyeceğim belliydi diyebilirim. Peki, aslında güzel bir konu seçtim. Geri geliyor olmanın ne hissettirdiği ve gitmiş olmanın ne demek olduğu aslında belki de şeyleri konuşacağız ama genel olarak yine yani kafamın <laughs> içindeki belki de derli toplu olmayan bu sefer birçok şeyle boğuşacağım gibi geliyor bana. Çünkü kendime de yüklediğim bir misyon vardı ve onu aslında yerine getiremedim kendimce. Yani böyle geldim, buradayım. <laughs> O zaman başlayalım.
Şimdi neden öncelikle yoktum? Neden bölüm yüklenmedi buralara ve neden, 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 neden? Zaten o zaman da bahsediyordum. Yani Şubat ayında son bölümü yüklerken de bahsetmiştim. Ondan öncesinde başladığımdan beri de bahsediyordum. Evleneceğim için taşınmam gerekiyordu. İşte başka şeyler. Tam o esnada işe de girmiştim. Ve sürekli hani bir yenilik, bir şeyler, değişim. Vaktimi alan birçok şey vardı yani diyeyim. Ama bunları galiba kendime birazcık yani bahane olarak kullandım. Çünkü şu an bile, bugün bile aslında bunu yaptığım için, yani bölüm kaydetmeye oturduğum için kendimle inanılmaz gurur duyuyorum ve çok iyi hissediyorum. Bunu 8 aydır bana yaptırtmayan şeyin ne olduğunu aslında %100 bilemiyorum. Ama benim beynim şöyle çalışıyor. Belki bunu dinleyenler arasında mükemmeliyetçiler veya yaratıcı ruhlu olan insanlar varsa beni anlayabilirler. Düzenli bir şeyler üretmenin baskısını çok ciddi bir şekilde hissediyorum. Ve aslında hem işim gereği hem yaşadığımız çağ gereği çok fazla şeyi çok hızlı tüketiyoruz. Ve ben şunu düşünüyorum. Tükettiğin kadar aslında üretmelisin de. Yani tükettiğini geri kazandırmak zorundasın. Zorunda çok güçlü bir kelime. Ama böyle bir misyonum olduğunu düşünüyorum. Çünkü üstelik bir yaratıcı zihnin bence zaten hani bunu bu şekilde dile döküyor olmasa bile içinde böyle bir dürtü olduğunu, yani bir şeyler katmak, değil mi? Yani şu anda olduğumuz çağda zaten herkesin yapmaya çalıştığı şey bu. Herkes kendine, işine, ürettiği şeye bir değer katmaya çalışıyor ve bilmiyorum, bu bazen çok tek düzeleşiyor yani bir şeylere değer katmanın yolu. Ve benim için bir şeylere değer katmanın yolu aslında onu düzenli olarak yapmak değil. Ama düzenli olarak bazı şeyleri yapmanın ruha ve insana ve işte her şeye iyi geldiğini düşünüyorum ama burada düzenden kastım yani şu değil. Her gün yapmak, ne bileyim işte her hafta yapmak, işte kalkıp aynı saatte her şey yapmak falan gibi bir şey değil. Yani ne bileyim ayda bir yapmak da bir şeyi düzenli. Sonuçta yılda bir defa yapmak da bir şey düzenli ama yani tabii ki de yılda bir defa bir podcast yayınlayacaksan hani bunun ne faydası var yani? Hani kendin için tabii ki de çok faydalı olabilir ama o zaman bunun yeri bu değil belki de. Yani senin yılda bir yapman gereken şey bu değil belki de. Aslında Belli rutinleri yaratabilmek için zaten yani bunun savaşını veriyorum. Kendime rutinler oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü taşındım, farklı bir evde yaşıyorum. Yani tabii ki bu şey değil hani, uyum sağlamaya çalışıyorum gibi bir taraftan değil. Kendime, sonuçta ailemle yaşıyordum daha önce ve artık ailemle yaşamıyorum. Kendi evimde yaşıyorum. Şimdi bu bir fact varken dolayısıyla oradaki rutinlerinle şu anki rutinlerin de değişecek ve sen artık hayatının böyle bir aşamasında olduğun için kendine farklı rutinler yaratman gerektiğini hissediyorsun. En azından ben böyle hissediyorum. Ve yani tabii ki de her sabah kalkıp erkenden, <clears throat> mesaiden önce yani, kahvesini yapıp kahvaltısını edip işte işe çok daha zinde, çok daha motive bir şekilde başlayan biri olmayı ben de çok isterdim. Ama maalesef böyle olmuyor her gün. Ama burada ben şunu fark ediyorum. Yani belli rutinler yaratabilmek adına ya bunu gerçekten çok istemek ve hani bir noktada da kendini buna zorlamak gerekiyor. Şimdiye kadar ya bu 8 ay boyunca zorlayamadım demek ki. Hep bir şeyler çıktı. Ne bileyim işte vaktim yok, evde hala eksikler var. İşte hafta sonlarım daha çok hani onları gidermeye ayırıyorum. Ne bileyim işte meyve sebze alışverişi, hava karardı, odanın ışığı yeterli olmayacak. Ne bileyim arka planım daha önceki evimdeki gibi desenli değil. Yani henüz herhangi hiçbir şey yok. Gibi gibi. Bunları hep kendime bahane olarak kullandım açıkçası. Bir şeyler yapmamak adına. Bunun arkasında yatan şey hani ya tamam burada bir ne bileyim arkamda bir resim yok, ne bileyim bir şeyler yok falan diye daha mı kötü olacaktı düşüncesi aslında beni düzenli bir şeyler üretmekten, yani bunun için hissettiğim baskıdan bir sonraki hayattaki struggle'ıma ve mükemmeliyetçilik tarafına götürüyor. Şimdi düzenli bir şeyler üretmek için mükemmeliyetçiliği bırakmak zorundasın. Çünkü ya benim bir şeylere başlamak için özellikle yeni bir şeyse bu ve bilmiyorsam nasıl başlayacağımı, yani olabildiğince erteliyorum ki bu işte dediğim gibi başta da yani yaratıcı zihinlerin bence çok tam anlamıyla anlayabileceği bir his. O iş, o şey her neyse, hobi de olabilir, işin de olabilir. Gerçi işte bu kadar böyle böyle işlemiyor. Belki bu farklı bir bölümün konusu olabilir ama bir şeye başlamak istiyorsun, bir şey üretmek istiyorsun ve mükemmel olmayacak korkusuyla sürekli yani bahaneler üretiyorsun kendine. Ay işte haftaya başlarım.
Veya yani tüm malzemelerimin tam olması lazım buna başlamak için. Bu da çok büyük bir şey. Özellikle hani bu ne bileyim daha görsel tarafa hitap eden bir sanatsa, bir resimse, bir şeyler çizmekse, bunun gibi bir podcast, videocast kaydetmekse o zaman işte malzemem yok ya da ne bileyim ya mikrofonum yok, nasıl kaydedeceğim veya hani işte nasıl editleyeceğim bilmiyorum falan gibi. Ya zaten hani insan zihni bence bahane üretmek konusunda harika. Üstelik mükemmeliyetçi bir insanın zihni bence kendini sabote etme tarafında çok çok başarılı ve bence bunun dışına çıkmanın, bu döngünün yolu gerçekten belli zamanlarda konfor alanının dışına çıkıp okey, yani bunu kabul et. İlk seferinde iyi yapamayacaksın. Çünkü sen de bir insansın ve bilmediğin bir şeyi ilk defa yapıyorsun. Ve bunun sonucu senin değerini hiç göstermiyor ve senin bu yeni başladığın şeydeki, bu yolculuktaki son noktanı asla göstermiyor. Aslında sadece bunu kabul etsem bence ben ve dediğim gibi yani yaratıcı zihinlerin bu sonsuz bitmeyen savaşı, bence bunu kabul edebilsek çok daha güzel olacak. Çünkü yaratıcılığın doğasında aslında tamamen mükemmeliyetçiliğin tersi neyse bence yaratıcılığın doğası da o. Yani ne demeye çalışıyorum? Bir şeyler yaratmanın, çünkü olmayan bir şeyi yapmak istiyorsun ya sen. Ya bir değer katmak istiyorsun, bir fark yaratmak istiyorsun. Ve mevcut olan bir şeyi tekrar ortaya çıkartarak bu farkı nasıl yaratabilirsin? Hani burada da bir farklılık olması gerekiyor. Doğal olarak hani ben çok yaratıcı biriyim, işte sürekli de üretiyorum diyenini hiç duymadım. Hiç lineer olmayan bir şey. Sürekli dalgalı bir grafik gibi belki de. Bazen çok ilham oluyor ve harika şeyler. Bir günde bir sürü şey çıkartabilirsin ama bazen öyle bir hafta oluyor ki veya öyle bir modda oluyorsun ki gerçekten hiçbir şey üretemiyorsun. Bazen en beklemediğin anlarda üretebiliyorsun bazı şeyleri. Ve bugün çok tatlı bir şey oldu. Aslında belki de bu tekrar yeni başlamamı da buraya yorabilirim ama yani benim için belli şeylere anlam yüklemek de bazen yardımcı olabiliyor bir şeylere başlamam konusunda veya Bana motivasyon vermesi konusunda diyeyim en azından. Bugün Doruk'la kahve içmeye çıktık ve arabayı bir kreşin önüne park ettik. Kreşin önünde de bahçesinde çok tatlı bir böyle taşlarla şöyle çevrelemişler. Yani şu kadarlık bir daire yapmışlar. İçinde bir sürü taş var. Bazıları renkli, bazıları beyaz. Çakıl taşı var yani. Ve oraya bir tane tabela asmışlar. Yanlış hatırlamıyorsam Nezaket Bahçesi tabelanın adı. Böyle el yazısıyla Nezaket Bahçesi yazmışlar ve o taşlarla ilgili açıklama yazıyor. Eğer ilham almak istiyorsan buradaki beyaz taşlardan birini alabilirsiniz yazıyor. Eğer birine ilham vermek istiyorsan bu taşlardan birini alıp boyayıp taşı renkli olarak tekrar buraya koyarsan birine ilham vermiş olursun yazıyor. Yani inanılmaz hoşuma gitti. Çok da hani basit bir şey ama çok da iyi niyetle yapılmış bir şey tabii ki de. Ve kreşte yani çocuklara böyle bir şeyi yaptırıyor olmaları da çok hoşuma gitti. Doruk sordu direkt bana yani alacak mısın taş diye. Çünkü o da biliyor tabii ki de son zamanlarda istediğim şeyleri yapabilmek için gerçekten bir motivasyona ihtiyacım olduğunu. Ve dedim ki alacağım ya. Bir tane çakıl taşı aldım oradan ve çantama koydum. Aslında zaten günün başında dedim ki ya bugün bölüm kaydetsem çok güzel olmaz mı? Ve daha sonra yani tüm gün hani bunu eve döndüğümde bölüm kaydedeyim o zaman falan diye. Bunu zaten 8 aydır her hafta sonu ben düşünüyorum. Ama hani bazen gerçekten benim bir şeylere başlayabilmek için kimsenin bir şey yapması yani hiçbir işe yaramayabilir. Ne bileyim işte evde olmam işe yaramaz, işimin olmaması işe yaramaz. Ne bileyim evde yapılacak başka bir şey olmaması işe yaramaz. Yani her şey aslında doğru vakit, doğru zaman, doğru yer olabilir ama bende bir şeyler tetiklenmediği sürece motivasyon anlamında bir şeyler üretmeye başlamak benim için çok zor oluyor. Ve kendimi de hazır böyle bütün gün hazırlamışken buna hiçbir şeyi aslında umursamak istemedim ve kendime bahane yapmak istemedim. Ya hava karardı mesela veya işte istediğim düzenek henüz arkamda yok mesela. Ama bunların hiçbiri bu bölümü engelleyecek bir şey değil. Bu yüzden de geldim ya, buradayım yani. Ve şöyle bir şey yüklemiyorum aslında üstüme. Hani tamam hala her hafta, her pazar yeni bölüm yapacaksın gibi bir şey yüklemek istemiyorum. Bazen bunu kendime söylemediğimde çünkü o disiplin bilinciyle zaten bunu yapıyorum. Ama bu sefer hani her seferinde kapatırken işte bir sonraki bölümde görüşürüz, haftaya görüşürüz sözlerimi Bu sefer yani bir sonraki bölümde şeklinde düzelteceğim. Haftaya görüşürüz yerine. Çünkü bazen kendime o yüklediğim sorumluluk da benim o şeyi ertelememe, ignore etmeme çok yol açıyor. Çünkü ben o vakit gelene kadar kendimi hazırlıyorum, hazırlıyorum, hazırlıyorum ve yani o kadar çok enerji harcıyorum ki hazırlanmaya ve bunu düşünmeye ne yapacağımı gerçekten o vakit geldiğinde bunu düşünecek ne enerjim kalıyor, ne hevesim kalıyor. Yani her şey yerli yerinde olmuyor bazen. Belli zamanlarda tabii ki bunlara kulak asmadan, bunları göz ardı ederek belki de üretmek gerekiyor ama o zaman da yani ürettiğim şey hani buna değecek mi? Bunu istemeden üretiyorsam nereye kadar gelebilir ki gibi düşünüyorum. Dolayısıyla yaratıcılığın doğası gereği kendimi birazcık esnek bırakıyorum. Çünkü dediğim gibi lineer bir şey değil ve aslında tam olarak da bu esnekliğe ihtiyacım var hayatta belki bir şeyler üretirken. Çünkü işim gereği de aslında her gün gerçekten ciddi bir zihin yorgunluğu yaşıyorum ve yani çalışma masamdan kalktığım anda oraya geri dönmek istemiyorum. Yani kendimi bir şeyler üretmeye zorlamak istemiyorum. Dolayısıyla da belki bu da beni 8 aydır geride tutan bir şey olmuş olabilir. Çünkü podcast'e ilk başladığım anda çalışmıyordum ve işte hani bir yerle görüşüyordum falan gibi bir şeylerden bahsetmiştim ve 6 Şubat'ta işe girdiğimi hatırlıyorum ve son bölümde 16 Şubat'ta. Dolayısıyla bu da birazcık bence etkili oldu. Mesai saatleri içerisinde bir şeyler üretip daha sonra kendime ayırdığım vakitte tamamen boşluğa bakmak ve hani beynimi çalıştırmadan belli şeylerle vakit geçirmeyi tercih ettiğim bir dönem oldu. Ama bu da olsun istemiyorum. Çünkü o zaman yani işte ne bileyim sadece hafta sonu için çalışıyorum veya sadece yılda 2 kere yapacağım tatil için çalışıyorum gibi bir noktaya gelecek ve ben bunun 26 yaşında böyle olmasını hiç istemiyorum. Bu yüzden gerçekten kendimi esnek tutarak ama kendim için de bir şeyler üretmeye devam ederek buraya geri geldiğimi duyurmak istiyorum. Kesinlikle buradayım. Burası hiçbir zaman aslında benim burası inanılmaz büyüsün, işte hani başka şeyler haline gelsin, belki benim tam zamanlı işim haline gelsin gibi bir hevesle başladığım bir şey değildi. Gerçekten sadece belli başlı şeyleri sesli bir şekilde söyleyebilmenin ortamı olsun istedim ve hani Sonuçta ben de bu tarz bir sektörde çalışıyorum ve kendi bildiğim şeyleri neden kendime de uygulamıyorum tarzında bir hevesle zaten öyle bir şekilde başlamıştım ve tekrar buraya geri geliyor galiba düşüncelerim. Yani kendim için de, sırf sadece kendim için, başka hiç kimse için ürettiğim bir şey olsun istemiyorum. Sadece kendim için üretmek istiyorum ve yıllar sonra geri dönüp baktığımda aslında olduğum yeri de görebilmek için çok güzel bir kaynak olacak benim için. Dolayısıyla yeniden başlıyoruz gibi olsun bu. Yani kaçıncı bölüm olacak hatırlamıyorum. En son 16 Şubat'ta kaydettiğim bölümün kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. Ama bu yani işte ikinci sezon birinci bölümmüş gibi mesela değerlendirebiliriz bence. Ve yeniden başlamak bazen ihtiyacımız olan her şeyi bize veriyor. Yani tüm zarlar doğru geliyor. Olması gerektiği gibi geliyor. Ve bence büyüten bir şey insanı. Yani bir şeye tekrardan başlayabilme cesaretini ve hevesini bulabilmek de çünkü bazen çok zor oluyor. Bu çağda üstelik çünkü farklılık olması gereken bir şey. Yani tamam sen yeniden başlıyorsun da yani bir öncekinden farklı ne olacak bu sefer? Hani çünkü o zaman yeniden başlamanın, yani sen değiştin ki bir şeyler değişti ki veya hani yeniden başlıyorsun. Bunu da görmek için bence çok güzel olacak ve yani işte böyle. <laughs> Bu kısa oldu bence ama yine de geri geldiğim ilk bölüm için aslında bahsetmek istediğim her şeyden bahsettim gibi hissediyorum. Dolayısıyla her zamanki gibi bir sonraki bölümde görüşürüz. Ama eğer ben yokken bölüm dinleyen olduysa veya ben yokken hani ay bu kız buraya her pazar yeni bölüm gelecek yazmış ama hani 8 aydır yeni bölüm gelmedi diyen olduysa artık geldim. Ve aslında bölüm yüklemediğim zamanlarda da Spotify'a girip kontrol ettim, YouTube'a bakıp kontrol ettim. Ve hala dinleyenlerin ve izleyenlerin olduğunu fark ettiğimde aslında üzüldüğüm bir noktaya da geldi bu. Yani çünkü hani ya bak çok güzel bir şeye başladın ve bunu çok yani kendin için yapıyorsun ve çok memnunsun bundan. Neden hani devam etmiyorsun gibi kendime çok sitem ettiğim de oldu. Dolayısıyla gerçekten benim için çok iyi olacağını düşünüyorum.
Bu kadar. Eğer Spotify'dan dinliyorsanız lütfen kanalı takip etmeyi unutmayın. Sık sık bölüm yüklemeye çalışacağım. Eğer YouTube'dan izliyorsanız da lütfen abone olun, yorum yapın. Eğer yaratıcı bir zihinseniz siz de benim gibi nasıl süreçlerden geçiyorsunuz bir şey üretmek için? Yani sizin için de benim gibi mi bu? Yoksa neden olmasın farklı yaratıcı zihinlerdeki üretme prosesleri hakkında da gerçekten öğrenmek isterim. Çünkü belki de hepimize yardımcı olacak bir başka bir bakış açısı da vardır. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.